Aşkım, ben birazcık sıkışım da bana birazcık para verir misin? Ne kadar mı? Ya 50 kuruş ver lan tırreh. Yeter yani o kadar. Gerçekten. Ayrılalım mı? 50 kuruş.
İlker, ben bugün alışverişe gideceğim. Bana para ver.
Bana para ver, bana para ver. Sen 3 milyar 750 milyon. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Tamam, her şeyde bir art niyet arayın. Çünkü içimizde fesatlık var. Eğer o insanı gerçekten sevmiyorsan bu sana art niyetli gelebilir. Ama o insana gerçekten aşıksan daha o söylemeden anlar, sinsi parayı verirsin. Hayat müşterek.
Bir dakika beyefendi. <laughs> Allah Allah ya. Şu cüzdanı evde unuttuysam demek ki. <laughs> Aşkım bu seferlik sen hallet, hani ben sonra sana hani döneyim. Benim bir tane lüks ceketim var. Büyük ihtimalle cüzdan onda kaldı. Hı hı, ceket lüks ha ha.
Eğer sevgilimin paraya ihtiyacı varsa ve o arkadaş diye bildiği yavşaklardan o parayı istiyorsa benden istemek yerine ben o zaman sorun bulurum. Arkadaş diyorsunuz, arkanızdan konuşuyorlar. Sevdiğiniz insan asla size laf etmez. Net.
Aşkım bir şey diyeceğim. Yanımda 20 var. Nakit 10 liran var mı ya? 30 tutuyor. Teşekkür ederim. Derim, öperim. Yani bu kadar basit kompleks yapmaya gerek yok. Hayatında devamlı olacak ve illaki bu durum yaşanacak. Karşılıklı lafı olmaz böyle şeylerin.
Abi sevgilinin sevgiliden önce dost arkadaş olabilmesi lazım. Arkadaşınla ne yapabiliyorsan sevgilinle de onu yapabilmen lazım bence. O yüzden para istemek falan hani zor bir durum değil bence. Hatta ne istemesi abi, emrederim lan. Lazımsa verecek.